Memlekete dönelim. Operasyonlarla jandarmadan MİT destekli terör operasyonu diyerek haberciye soralım. Ahmet Hamdi Çiçek, nedir operasyonun ayrıntıları?
Nilgün Balkaç, Şanlıurfa'da MİT Başkanlığı ve Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı ekipleri terör örgütü P K K ve P Y D üyelerine yönelik operasyonlarını kararlılıkla devam ettiriyor. Bugün şafak vaktinde Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatlarıyla Terörle Mücadele Daire Başkanlığı'nın koordinesinde MİT Başkanlığı ve Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Terörle Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri Şanlıurfa, Mardin ve Elazığ'da terör örgütü üyelerine yönelik belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda altı şüpheli yakalandı. Jandarma ekipleri adreslerde yaptığı aramalarda ise çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyal ele geçir, ele geçirdi. Yabancı uyruklu şüphelilerin de bulunduğu gözaltına alınan kişiler sorgulanmak üzere İl Jandarma Komutanlığı'na getirildi. O, geçtiğimiz on sekiz Ağustos'ta yine terör örgütü P K K ve Y P G üyelerine yönelik Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı MİT destekli bir operasyon yapmıştı. Ve bu operasyonda gözaltına alınan şüphelilerin ifadelerinden yola çıkır, çıkılarak operasyon derinleştirildi ve bu sabah operasyon için düğmeye basıldı. MİT destekli yapılan operasyonda jandarma ekipleri Şanlıurfa, Mardin ve Elazığ'da aralarında yabancı uyruklu terör örgütü üyesi şüphelilerin de bulunduğu kişilere yönelik operasyon düzenledi. Operasyonda altı şüpheli gözaltına alındı ve çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyal ele geçirildi. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı terör örgütlerinin yakalanmasına yönelik operasyonlarının kararlılıkla devam edeceği vurgusunu yaptı. Sözü Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım. Nilgün Balkaç.